Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, partisinin ilk kongresine katılmak üzere 21 Ocak Cumartesi günü Elazığ'a gelecek.
Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal Elazığ'a geliyor. 21 Ocak Cumartesi günü Demokrat Parti İl Teşkilatı Kongresi'ne katılmak üzere Elazığ'a gelecek olan Genel Başkan Gültekin Uysal'a, Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Cemal Engin Yurt da eşlik edecek. Cumartesi günü Genel Başkan Gültekin Uysal'ın da katılacağı ilk kongresi Bünyamin Eroğlu Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal ve beraberindekilerin Elazığ'da çeşitli temaslarda bulunması da bekleniyor. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, Elazığ ziyaretinde Kanal 23 Genel Yayın Yönetmeni Arif Çakmak'ın hazırlayıp sunduğu ayrıntı programına da katılarak gündeme dair açıklamalarda bulunacak. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal'ın konuk olarak katılacağı ayrıntı programı 21 Ocak Cumartesi günü saat 21'de Kanal 23 ekranlarında olacak.